Anlatacak mısın?
Başkasından duyacağına benden duysun işte.
Hayvan herifler. Her şeyi mahvetmişler. Şuraya bak. Ya Bilal. Bunların hiçbirini satamayız artık. Nereye gidiyorsun?
Ahmet abinin yanına konuşmaya gideceğim.
Daha ne konuşacaksın Bilal? Ya adamların ne yaptığını görmüyor musun sen? Bırak. Daha kötü olacak. Bilal! Bilal beni duyuyor musun?
Bilal nereye oğlum? Canan, camcıyla konuştum, birazdan gelip camları takacak.
Tamam baba.
Bilal nereye gidiyor?
Tefecinin yanına. Dinlemedi, fırladı gitti. Başını belaya sokacak yine.
Derse gelmiyor musun Aslı?
Yok, ben gelirim birazdan. Üf, hadi Deniz ya, hadi. Of Deniz ya, of. Derse geç kalacağım senin yüzünden.
Uzatmayın oğlum. Daha ne kadar bekleyeceğiz ödemeyi? Alın mekanı elinden.
Takip edelim mi abi?
Size ne diyorsam onu yapın. Sonra da haber verin bana. Hoş geldin Bilal. Parayı getirdin mi?
Getirdim. Getirdim de bir çift lafım var sana. Daha borcumun günü varken adamlarını saldın üstüme.
E ne olacaktı? Onu parayı alınca düşünecektin.
Bırak şimdi parayı pulu abi. Ya bu benim borcumun ilk taksididir. Bundan sonra da takır takır ödeyeceğim. Ama sen de ailenden uzak duracaksın. Eğer bir derdin varsa gelip bana söyleyeceksin, tamam mı?
Ne olan? Tehdit mi ediyorsun sen beni?
Nasıl anlarsan anla. Borç benim borcumdur. Ailemden uzak duracaksın.
Bu heriften mi aldın parayı?
Baba sen ne ettin? Niye peşinden geldin?
Benden aldı ne olacak? Bilal istedi, biz de verdik.
Aç kulaklarını beni iyi dinle. Bu borç bizim borcumuz. Bundan sonra Bilal'i rahat bırakacaksın. Bir derdin olursa bana geleceksin. Hesabını benden soracaksın. Anladın mı? Eğer Bilal'in üstüne gidersen ben de senin üstüne gelirim. Bilal'in burnu bile kanarsa senden bilirim. Karımın, çocuklarımın etrafında dolaşan bir tek adamını görürsem sana dünyayı dar ederim. Ben evlatlarım için hapse girdim. Cezam neyse onu da çektim. Bilal de benim evladım. Gerekirse gözümü kırpmam, yine hapse girerim. Anladın mı?
Tamam.
Mine, ne yapıyorsun burada tek başına? Derse girdin mi? Ya niçin böyle susuyorsun dün geceden beri? Anlatsana.
Ne anlatayım Su? Gittim adamın yanına. Benim bir tane kızım var. O da annesiyle evde oturuyor dedi, daha ne olsun.
E çok normal. Yani adamın yerine koysana kendini. Bir gün bir kız çıkıyor, sen benim babamsın diyor. E adam şok olmuştur kesin. Yani git bir daha konuş. Öyle hemen vazgeçilir mi?
Su bitti bu iş. Bitti.
Ya ne demek bitti? Bu kadar kolay pes edemezsin. Yıllardır babasını arayan sen değil misin?
Su, benim babam falan yok, tamam mı? Yıllardır yalnızım ben. Her şeyi tek başıma hallettim. Bundan sonrası da halledebilirim. Benim kimseye ihtiyacım yok.
Nur'u tanıyor musunuz? Osman'ın kızı. Çok uzun zaman önceden İzmir'den, Urla'dan. O benim annem. Siz benim babamsınız.
Aslı.
Efendim hocam.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Sınava neden geç kaldığını söylemek ister misin mesela?
Ben size o gün anlatmaya çalıştım ama.
Ben seni dinlemedim değil mi? Neden geç kaldığını biliyorum Aslı. Öğrendim.
Öyle mi?
O adamı kurtarmak için neler yaptığını biliyorum. Acilde seninle konuşan doktor benim eski bir arkadaşım. Her şeyi anlattı.
Hocam ben kendimi çok kötü hissettim.
Haklısın, zor bir durum. Ama elinden gelen her şeyi yapmışsın. Daha yolun başındasın. Hiçbir şey görmedin daha. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Her hafta kaç tane ameliyata giriyoruz, kaç yüz tane hastayla ilgileniyoruz. Sanıyor musun ki hepsini kurtarabiliyoruz? Ama işimizin gerçeği bu. Şimdi gelelim sınavına. Vizeni kaçırdın. Onun için bir şey yapamam. Ama finalden yüksek bir puan alırsan halen geçebilirsin dersten.
Ama siz bana yani finale gelme dediniz. Şimdi gel diyorsunuz. Ben yanlış mı anladım?
Ama bundan sonra geç kalmak yok. Sadece geçen seferki gibi hayat kurtarmaya çalışacaksan geç kalabilirsin.
Hocam çok teşekkür ederim. Yani ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Güveninizi boşa çıkarmayacağım. Söz veriyorum.
Ulan anası babası ayrılmış çocuklar gibiyim ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne yapıyorum? Bekliyorum. Bekliyoruz. Çok güzel. Bekleyelim.
Kaldır ellerini.
Lan ne oluyor ya? Nereden çıktınız oğlum siz ya?
Duyduk ki iki arkadaşınız olduğunu unutmuşsunuz beyefendi. Biz de hatırlatmaya geldik.